Işık Manço, Barış Manço varisi diye geçiyor, değil mi?
Kırda açan çiçek misin ey sevgilim? Anzer balı kokuyorsun buram buram. Ateş olup yakıyorsun ta derinden. Dumanını verdin bana, verdin sen bana. Bir o yana bir bu yana salına salına. Sırma saçlarını döküp yar gel bana. Elin kızı değil misin ey sevgilim? Bir öpücük ver dedim, vermedin bana. Bir o yana bir bu yana salına salına. Sırma saçlarını döküp yar gel bana. Elin kızı değil misin ey sevgilim? Bir öpücük ver dedim, vermedin bana. Sevgi çiçeğim misin, ölürüm sana. Balım çiçeğim misin, güzel yüzlüm? Aşk pınarım mısın ki akar durursun? Bu can buna dayanmaz ki vallahi ölürüm. Bir o yana bir bu yana salına salına. Sırma saçlarını döküp yar gel bana. Elin kızı değil misin ey sevgilim? Bir öpücük ver dedim, vermedin bana. Bir o yana bir bu yana salına salına. Sırma saçlarını döküp yar gel bana. Elin kızı değil misin ey sevgilim? Bir öpücük ver dedim, vermedin bana. Bir o yana bir bu yana salına salına. Sırma saçlarını döküp yar gel bana. Elin kızı değil misin ey sevgilim? Bir öpücük ver dedim, vermedin bana. Bir o yana bir bu yana salına salına. Sırma saçlarını döküp yar gel bana. Elin kızı değil misin ey sevgilim? Bir öpücük ver dedim, vermedin bana.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, teşekkürler. Sağ olun.
Işık Manço kardeşim. Şimdi Büşra Hanım size bir şey söyleyecek.
Sorsun.
Işık Manço kimdir? Bir tanıyabilir miyiz sizi?
Işık Manço Malatya doğumlu. Adana büyüme. Ben yurtta büyüdüm. Müzik hayatım ilkokulda başladı. Profesyonel olarak 17 yıl oldu. Müzik hayatına başladım. Albüm yaptım. Işık Manço adından yürüyorum.
Bu Barış Manço hevesi nereden şey yaptı size böyle?
Benim çocukluğum Barış Manço'nun albümleriyle ben büyüdüm. Çünkü ben müzisyen olduğumdan dolayı bateristim, gitar, bağlama, her türlü enstrüman çalıyorum. Çünkü Barış Manço'nun tarzı hoşuma çok gidiyordu. Adana müzisyenleri genelde hep rockçılar. Pop rock. Zaten Barış Manço'da pop rock, halk müziğinden, esintisinden müzik yaptığından dolayı sevdim yani tarzını sevdim. Barış Manço yani nasıl diyeyim, velayet olmak için çok çaba gerekiyor. Onun yani ne bileyim yani onun yarısı kadar olayım yeterli, bir şey istemiyorum.
Ama yine de ağzına sağlık. Çok güzel.
Sağ ol.
Biz sizi artık terleteceğiz. Zülfü Hoca ile konuşacağız, sizi terleteceğiz.
Okey.
Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Sağ ol.
Ya ben Zülfü Hocam bir şey diyeceğim. Bana dediniz ki siz